İkinci Dünya Savaşı'nın detaylarını incelediğimiz kanalımızda geçen hafta Ardenler taarruzunun genelini detaylandırmıştık arkadaşlar. O videomuzda özellikle Bastogne'da yaşananların muharebenin geneline kritik etkileri olduğunu özellikle belirtmiştik. Bu videomuzla birlikte Ardenler taarruzu neden başarısız oldu daha iyi anlayacaksınız. Henüz Ardenler taarruzu videomuzu izlemediyseniz linkini sağ üst köşede bulabilirsiniz. Bu videomuzda Bastogne'da neler yaşandı incelemeye başlayalım. Ardenler saldırısı başladıktan sonra en önemli kavşak noktalarından biri de Bastogne'tu. Bastogne yedi farklı ana yolun kesişim noktasıydı. Ayrıca demir yollarının da üzerinde ana noktalardan biriydi. Yani Bastogne hem ordunun ilerlemesi hem de ikmalin dağıtımı için çok önemli bir bölgeydi. Birçok videomuzda vurguladığımız üzere Almanların en önemli gücü panzerlerdi. Panther, Tiger ve King Tiger gibi tanklar güçlü palet ve motor güçleriyle kötü zeminlerde ilerleyebiliyordu. Ama bir panzer taburuna otuz kamyon ve bir keşif aracı eşlik etmekteydi. Bu araçların ilerlemesi için de iyi yollar gerekiyordu. Ardenler videomuzda belirttiğim üzere Bastogne'daki Amerikan kuvvetleri böyle bir saldırı beklemiyorlardı. Zaten oradaki birlikler dinlendirilmek ve eksiklikleri giderilmesi için orada tutulmaktaydılar. Almanların sürpriz saldırısı ile de Amerikan öncü birlikleri tamamen dağılmıştı. Almanların beşinci Panzer Tümeni ilerlerken Bastogne'daki birliklere ne olursa olsun bölgeyi tutmaları emri verilmişti. Üstelik Amerikalılar hava desteği de alamayacaktı. Amerikan sekizinci Piyade Tümeni'ne Alman ilerleyişini yavaşlatın, size takviye gelecek demişlerdi. General Troy Middleton da bulabildiği tüm ağır silahlar ile adamlarını Bastogne'un etrafına dairesel olarak yerleştirdi. Bastogne'un merkezi böylece korunacaktı. Almanlar Bastogne'un etrafına geldiklerinde iki tarafında kafası çok karışıktı. Bir bölgede Almanlar ilerlerken bir bölgede Amerikalılar karşı saldırı yapıyordu. İki taraf da tam olarak cephenin durumunu kestiremiyordu. Burada cepheyi nasıl anlamıyorlardı diye düşünebilirsiniz. Çünkü Bastogne'un etrafı çok sık ağaçlarla kaplıydı. Tam olarak iki taraf da cephe haritasında net olarak düşman ve dost birliklerini belirleyemiyordu. Hatta bazı keşif birlikleri düşman hattının içinde kayboluyordu ve düşmana esir düşüyorlardı. Hava kapalı ve kar yağışlı olduğundan havadan keşif de yapılamamaktaydı. Bu durum aslında tam da Almanların istediği bir gelişmeydi. Bu kaosun içinde Amerikan birlikleri Bastogne'un doğusuna takviye yapmaya başladılar. Ama ön cepheden geri dönen askerler de iç bölgeye gelmeye çalışıyordu. Bir anda dar ve sıkışık Bastogne'un doğu yolunda Amerikan ordusu sıkışmıştı. Almanlar bu şansı iyi değerlendirdiler ve Panzerler tümeni sıkışık şekilde bekleyen Amerikalıları çok rahat şekilde avlamaya başladı. Zaten Panzerler tümeni Alman ordusu içinde Wehrmacht'ın en tecrübeli tank tümeniydi. Çünkü Normandiya çıkarmasından önce oluşturulan tümen panzer okullarındaki öğretmenlerden, yani uzman tankçılardan oluşmaktaydı. Bu saldırıdan sonra Bastogne yolu tamamen açılmıştı. Fakat Almanlar bunu bilmiyordu. Panzer Leh'in komutanı General Fritz Bayerlein iç bölgelerde Amerikan zırhlı birliklerinin olduğu istihbaratını almıştı. Operasyonun devamı için panzerlerini tehlikeye atmak istememişti. Fakat bu istihbarat yanlıştı. General Bayerlein biraz daha cesaretli olup Bastogne'a ilerleseydi ve Almanlar Bastogne'u alsalardı belki de Ardenler taarruzu başarıya ulaşabilirdi. Çünkü Amerikalıların Bastogne'da bir elin parmakları kadar zırhlı aracı vardı. Almanlar bu istihbarat ile direkt saldırmak yerine Bastogne'un etrafını sarıp ikmali keserek düşmanın teslim olmasını istediler. Bu düşünce yapısı da aslında operasyonun geneline tamamen zıttı. Çünkü asıl önemli konu hızlı olmaktı. General Bayerlein'in yanlış stratejisi Amerikalılara hayati derecede zaman kazandırmıştı. Amerikalılar cephenin genelinde büyük boşluklar olduğunu biliyordu ve bu boşlukların dolması gerekliydi. İşte bu boşluğu da dolduracak olan birlik cephe gerisinde dinlenmede olan yüz birinci Hava İndirme Birliği'ydi. yüz birinci Hava İndirme Birliği önceden incelediğimiz başarısızlıkla sonuçlanan Market Garden operasyonunda yer almıştı ve bu operasyondan sonra birliğin Japonya'ya gideceği söylenmişti. Birliğin kışlık kıyafetleri bile yoktu. Hatta silahlarını bile teslim etmişlerdi. Bu askerler paraşütçüydü ve genelde uçaktan atlayıp savaşacakları bölgelere inerlerdi. Fakat bu sefer hareket eden tüm kamyonlara bindirilip yüz yetmiş beş kilometrelik bir yolculuktan sonra Bastogne'a getirildiler. Arkadaşlar şu an sonucu bildiğimiz için bu birliğin savunma için doğru bir birlik olduğunu söyleyebiliriz. Ancak savunma için ön cepheye götürülecek en yanlış birlik aslında paraşütçülerdi. Neden derseniz paraşütçülerin envanterinde ağır silahlar ya da zırhlı araçlar yoktur. Paraşütçülerin genel amacı cephe gerisine sızarak kargaşa çıkarmaktır ya da önemli noktaları ele geçirmektir. Üstelik genel eğitim şekilleri savunma üzerine değil saldırı üzerinedir. Ama Amerikalıların ellerinde Bastogne'a en yakın düzenli birlik paraşütçüler vardı ve bu birliği Bastogne'a götürmekten başka şansları yoktu. Alman panzerlerine karşı paraşütçülerin en etkili silahı ise bazukaydı. Üstelik paraşütçüler Alman saldırısı başlamadan birkaç saat önce savunma mevzilerine gelmişlerdi. Saldırı başladığında daha birçoğu siper kazmakla meşguldü.
Üstelik düzgün kışlık ekipmanları olmayan birliğin bir şanssızlığı da bin dokuz yüz kırk dört yılının sonunda son elli yılın en soğuk kışının yaşanmasıydı. Almanların ise kışlık ekipmanları iyiydi. Çünkü birçok birlik Doğu cephesinden buraya getirilmişti. Almanlar karlı ve soğuk havada nasıl davranmaları gerektiğini çok iyi şekilde tecrübe etmişlerdi. Ama Amerikan paraşütçülerinin ekipmanları özel olarak tasarlanıyordu ve çoğu ince, hafif kıyafetlerdi. Özellikle atlayış botları tamamen su geçiren hafif deriden yapılıyordu. Zaten en çok yaşanan sorunlardan biri de ayakların donmasıydı. Almanlar baskıyı arttırırken Amerikalılar da boşlukları kapatmak için cepheyi daraltıyorlardı. Yaşanan çatışmalarda Amerikalılar özellikle bir konunun farkına vardılar. Almanlar özellikle sıhhiyecilere ateş ediyordu. Normalde bu yasaktı. Üstelik Almanlar Amerikalıların ana sıhhiye birimini yaptıkları baskın ile ele geçirmişlerdi. üç yüz yirmi altıncı Sıhhiye Birliği'nden yüz kırk asker Almanların elindeydi. Bölgenin ilk yardım istasyonunda gazlı bez bile yoktu. Yerel halktan kadınlar hemşirelik yapmak için gönüllü oluyordu. Paraşütçüler müthiş bir dayanma gücü gösteriyorlardı ama güçleri günden güne azalmaktaydı. Arden videosunda belirttiğim üzere Müttefikler Genel Komutanı General Eisenhower bir toplantı yapıp bir plan hazırlamıştı. Montgomery ihtiyatlı davranırken Patton bu zorlu göreve gönüllü olmuştu. Fakat Patton'ın üçüncü ordusunun kullanacağı yol hava şartları nedeniyle kapanmıştı. Almanlar hızlıca işi bitirmek için bir blöf yaparak Amerikalıların hemen teslim olmalarını talep ettiler. Ama Amerikalıların cevabı hayır olmuştu. Peki bu kadar kötü bir tablo varken Amerikalılar neye güveniyorlardı? İşte bunun cevabı Bastogne şehir merkezinin yapısıyla ilgiliydi. Şehir bir ortaçağ kalesi gibiydi ve merkeze ince bir yoldan giriliyordu. Amerikalılar evleri takviye etmişti ve şehir temizlenmeden Almanlar buraya girerse panzerler sıkıntıya girebilirlerdi. Bu deneyimi Almanlar Stalingrad'da yaşamışlardı ve birçok zırhlı araçlarını basit el bombaları ya da antitank silahlarıyla kaybetmişlerdi. Havanın kötü olmasına karşın Alman Hava Kuvvetleri Luftwaffe küçük uçakları kaldırıp bütün risklere rağmen Bastogne'u bombalamaya başladılar. Alman pilotlar bu havada uçmanın intihar olduğunu söylese de bu direkt Hitler'den gelen bir emirdi. Yapılan bombalama noktasal olarak yapılmamıştı. Kör bir bombalamaydı. Amerikan birliklerinin yeri tespit edilip vurulmuyor, sadece şehrin üstüne bombalar bırakılıp dönülüyordu. Ardenler saldırısının genel zaman çizelgesine göre Antwerp çoktan ele geçirilmeliydi. Ama son engel Brüksel'den önce Almanlar Bastogne'da çakılıp kalmışlardı.
Hitler bombalamalardan sonra Alman komutan Heinrich von Luttwitz'i arayıp başka bir bahaneniz var mı diye sormuştu. Burada Almanlar niye cesaretle Bastogne'a girip işi bitirmediler diye düşünebilirsiniz. Lüttwitz gözü kara bir saldırı ile Bastogne'u belki alabilirdi ama Brüksel'de ve sonrasında Antwerp'te daha güçlü direnişler ile karşılaşacaktı. Bunun için de mümkün olduğu kadar az zayiat ile ilerlemeliydi. Hitler'in baskısı ile Lüttwitz birkaç tank ile Bastogne'a doğru öncü bir saldırı başlattı. Fakat Amerikalılar ellerinde bulunan bütün ağır silahları merkezi bir noktaya yığmışlardı. Almanlar saldırırken koordineli bir şekilde hareket edip bütün silahlar bir tanka ateşleniyordu. Tank imha edilince yine koordineli olarak diğerine yönelmekteydiler. Böylece Almanlar iyi bir savunma ile karşılaştıklarının farkındaydılar. Fakat Almanlar eş zamanlı farklı noktadan saldırsalar aslında Amerikan savunmasının ne kadar yetersiz olduğunu anlayacaklardı. Ama bunu yapmadılar. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz kırk dört günü ise cephedekiler güneşli bir hava ile uyandılar. Amerikan Hava Kuvvetleri hemen yardım malzemesini Bastogne'a paraşütler ile atmaya başlamıştı. Bu arada Patton'ın birlikleri de yardım için ilerlemeye çalışıyordu. Ama zorlu hava ve arazi şartları Patton'ı oldukça yavaşlatmıştı. yirmi beş Aralık gecesi Alman uçakları Bastogne'u sabaha kadar bombaladı. Günün ilk ışıkları ile birlikte Almanlar büyük bir saldırı başlattılar. Fakat önceki hataya yine düşmüşlerdi. Tek bir noktadan saldırarak savunmanın bir noktaya odaklanması yine Amerikalıların işine gelmişti. Eğer bu saldırı da atlatılırsa Patton'ın üçüncü ordusu büyük bir aksilik olmadıkça ertesi gün yardıma gelecekti. yüz birinci Hava İndirme Birliği Almanları bir gün daha oyalamayı başarmıştı. Almanlar şehir merkezine yaklaştıklarında ise Amerikan Hava Kuvvetleri ve üçüncü Ordu'nun öncü birlikleri yardıma yetişmişti. Ama Patton'ı da bir tehlike bekliyordu. Eğer sürpriz bir saldırı yapmaz ise Amerikan birlikleri de dağılabilirdi. Böyle bir durum ise felakete yol açardı. Patton'ın birlikleri sessizce Almanlara sokulmayı başarmıştı ve yirmi altı Aralık günü akşama doğru yüz birinci Hava İndirme ile Patton'ın üçüncü ordusu birleşmeyi başarmıştı. Almanlar ise geri çekilmeye başladılar. Amerikalıların ilk yaptığı iş ise Bastogne'a yüz elli adet ambulans göndermekti. Birçok yaralı asker vardı ve acil tedaviler yapılması gerekiyordu. Bastogne Muharebesi ve Ardenler taarruzunun geneline baktığımızda en büyük hata müttefikler üst kademesindeki generallerindi. Neden derseniz daha İkinci Dünya Savaşı'nın başında Fransızlar o bölge geçilmez deyip bölgeyi boş bırakmışlar ve Almanya o bölgeden geçerek altı haftada Fransa'yı işgal etmişti. Aynı hataya müttefik üst yönetimi de düşmüştü. Bu da neredeyse savaşın uzamasına neden olacaktı. Özellikle Bastogne'da yüz birinci Hava İndirme'nin verdiği çetin mücadele tabii ki çok önemliydi. Eğer yüz birinci Hava İndirme'nin Bastogne'da yaşadıklarını daha detaylı olarak merak ediyorsanız Kardeşler Takımı dizisinin beşinci ve altıncı bölümlerini izlemenizi muhakkak tavsiye ederim. Ayrıca Bastogne'da iki adet bu konuyla ilgili müze bulunmaktadır. Bastogne Savaş Müzesi ve yüz birinci Hava İndirme Tümeni'nin özel bir müzesi arkadaşlar. Haftaya da Almanların Amerikan askeri kılığına girip cepheyi karıştırma çabası olan Greif operasyonunu inceleyeceğiz. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.